Selamlar hepinize. M S I dördüncü gün özetiyle yeniden sizlerle birlikteyim. dördüncü günde tamamen A grubuna ayrılmış olan gündü. Ve A grubunda belki de sürpriz diyebileceğimiz bir sonuçla çıkıldı. Tabi garip de şeyler oldu aslında. Ee, önce maçlara geçelim. Ee, R N G Unicorns of Love maçıyla başladı grup. Ee, R N G önceki günlerin aksine öyle ultra dominant gözükmedi bu maçta. Ee, ortalama dominant gözüktüler. Gerçekten böyle mi, nasıl bir cümle kurdum ben de bilmiyorum ama böyle bir durum var gerçekten. Ortalama dominant gözüktüler. Daha çok Cryne'ı çalıştırdılar. Diğerleri biraz yattı gibi oldu maçın içerisinde. Cryin erken aşamalardan itibaren çok öne geçmişti. Çok dağınık, saçma sapan savaşlar olan bir maçtı ama sürekli öndeydi R N G tarafı yine. Ve yine bir şekilde kazanmayı başardılar. İkinci karşılaşmamızda Unicorns of Love ve Pentanet karşı karşıya geldi. Valla bu maça geldiğimiz zaman bu iki takımın karşılaştığı üçüncü maçtı ve önceki iki maçta da durumları bir bir ol-, oluyor olmasına rağmen e, bayağı tek taraflıydı maçlar. Bu da bu maçta öyle oldu aslında. Biraz draft ekranında e, Chez'in üzerine yüklendi Unicorns of Love tarafı. Yani Chez'i daralt, Chez'i rahatsız edecek şekilde oynamak istediler diyeyim. Keza yasaklamalarında da e, yasaklamaları Pabu'ya yaptılar. Pabu'yu kötü bir şampiyon ettiler. Oyunun içerisinde Chez'e yüklendiler. Daha doğru bir tabir oldu. Oyun içerisinde Chez'i rahatsız edecek şekilde oynamaya çalıştılar. Zaten çok erken aşamalardan bir kartopu yakaladılar haritanın üst tarafından. E, hem Boston hem e, Ananas'tan her ne kadar çok kötü bir uygulama olsa da yaptıkları kule altı bir şekilde üstünlük aldılar ve diğer iki maça benzer şekilde yine tek taraflı bir şekilde bitti ve Unicorns of Love iki bir öne geçmiş oldu aslında Pentanet'e karşı. Zaten R N G hepsi yenildikleri için R N G'yi ignore'luyoruz bu noktadan sonra. Üçüncü karşılaşma yine R N G'nin aşırı dominant olmadığı e, maçlardan biriydi. Biraz tabii şampiyonlarıyla da, da alakalı var. Artı oyunun da erken aşamalarında böyle Chaz birebir skor aldı orta koridorda Syndra'ya karşı falan. Volibear çok bir şey yapmıyordu maçın içerisinde falan ama e, yine R N G stomp'u geldi nihayetinde. Dördüncü karşılaşmada e, R N G daha kafayı toparlamış gibi gözüküyordu. Unicorns of Love'a karşı çok sert, hızlı bir galibiyet aldılar. Çok hızlı, ya zaten ellerinde kompozisyon hızlı oynamaya olanak sağlayan bir kompozisyon. Artık geç oyunda da öyle takır takır düşen de bir kompozisyon da değil. Ama orta oyunları aşırı kuvvetliydi. Çok da iyi kullandılar. Ve iyi gene ya abi ne olur şu adama Rumble vermeyin de char nerflenmesin ya. Oynayalım. Biz de oynayalım. İstiyoruz. Günün beşinci karşılaşmasında Unicorns of Love ve Pentanet tekrar karşı karşıya geldiler. Bu iki takım arasındaki dördüncü maç olacaktı. Bu sefer Unicorns of Love'ın bir önceki maçta yaptığı şeyi, yani seçim yasaklamada şeyin üzerine gidip, e, ormancının üzerine gidip E, oyun içerisinde de orta koridorun üzerine gitme işini bu sefer Pentanet yaptı. E, iki tane ormancı yasaklaması yaptı. Aslında yani iki tarafta ormancı, ikişer tane ormancı yasaklaması yaptı. Sonrasında Ananas'ın iyi oynadığı şampiyonlardan biri olan Nidalee'yi aldılar. E, Nidalee'yi çaldılar diyelim hatta Pentanet tarafı için. Çünkü turnuva boyunca pek ter, yani onların yüzüne baktığı bir şampiyon değildi Nidalee. Ama Ananas'ın elinden almayı başardılar. Orta koridorda bir de çok ilginç bir Zed seçimine gittiler ki bence e, yani şöyle Zed de Vladimir'de ikisi de bence meta'ya hiç uygun şampiyonlar değiller. Ama Zed Vladimir'e kıyasla orta koridora daha uygun bir şampiyon. Vladimir bence üst koridora daha uygun bir şampiyon. Nitekim orta koridorda hiçbir şey sağlayamadı takımına Nomanz ve zaten e, çok hızlı bir snowball, çok hızlı bir üstünlük, yine tek taraflı diyebileceğimiz bir maç e, gerçekleşti ve tiebreak maçına gitti. Pentanet ve Unicorns of Love eşitlik e, oldu iki takımın arasında. Grubun sonu karşılaşmasına geliyorum. Pentanet ve R N G arasında oynandı. R N G bu sefer yedek üst koridoru e, Xiaobai'yi oynatmaya karar verdi. O yüzden Xiao'yu orta koridora gönderdiler. Xiao da of be özlemişiz orta koridoru. Neymiş öyle topta tek başına oyna oyna takıma yardım et falan dedi. bir ve dokuz attı. bir ve dokuz atmadı gerçi. Çünkü takımı şey yapmadı. Zarar vermedi Xiao'ya. Ama takımına dedi ki siz karışmayın, hepsini ben keserim. Ee, ve kesti. Herkesi kesti. İkiye böldü. Doğradı geçti. Çok da hızlı bir galibiyet aldı. R N G de zaten e, yani iki tarafa da hızlı birer mağlubiyette vermeyi başardı. Birine on dokuz otuz sekizde, birine yirmi iki dakikada hızlı birer mağlubiyette vermeyi başardı. Şimdi şey nerede? Tiebreak maçı nerede? Tiebreak maçının skorboardunu göremiyorum. Neyse. Ee, en son olarak da bir tiebreak maçı oynandı. Pentanet ve Royal e, Royal Never Give Up nereden çıktı? Unicorns of Love arasında. Ki bu maçta da aslında Pentanet daha özgüvenli, daha kendi yapmak istediğine odaklanmış. Şurada gözüküyor. Scoreboard'da gözükmüyor ama burada gözüküyor. Daha kendine odaklı bir oyun oynamaya çalıştı. Turnuvanın başından beri aslında iki takım karşı karşıya gelirken belli şeyler vardı. Mesela Unicorns of Love'ın alt koridorunun zayıflığı gibi. Çok ciddi şekilde zayıf gözüküyordu Unicorns of Love'ın alt koridoru. E, Nomanz hiç turnuvaya gelmiş gibi değildi. Yani eskiden gördüğümüz Nomanz'dan çok uzaktı Nomanz. Ki zaten bu mevsimi de kendi liginde de çok iyi geçirmemişti. Genel olarak işte Boss'un attığı zarların tutması ve Ananas üzerinden bir oyun planı vardı Unicorns of Love'ın. Pentanet de buna bunu farkına varmış olacak ki ilerle zaten sonraki maçlarda hem ikiye ikileri çok daha baskılı oynamaya başladılar alt koridorda. Hem de seçim yasaklama hedeflerini direkt Ananas'ı oyundan düşürmeye yönelik yaptılar. Ananas'ı düşürdükten sonraki son maçta da bir Kha'Zix falan vardı yani oyunda. Karthus Kha'Zix eşleşmesi oldu. Her ne kadar Ananas bir tane cheese bir e, orman işgaliyle bir şeyler çıkarmaya çalışıp bir kampını falan çalmış olsa da Karthus'un, Pabu'nun çok da bir şey sağlamayacağı belliydi açıkçası o Kha'Zix seçiminin. E, zaten meta çok basit. Yani Koridor hakimiyeti al. Hızlı kesen bir ormancın olsun, öne geç kazan şeklinde oynuyorlar. Çok da basit bir uygulamayla Pentanet üç iki bir şekilde kazan, üç iki bir şekilde derken yani tiebreak maçında kazandı ve iki takım arasındaki mücadelede üç iki sonuçlanmış oldu ve Pentanet ta, Okyanus Ligi'nin tarihinde ilk kez e, bir üst tura çıkmasını sağladı. Valla biz bu gruba gelirken Vietnam'ın gelmemesi Unicorns of Love'a yaradı diyorduk ama demek ki Pentanet'e yaramış. Vietnam'ın gelmemesi sayesinde o boşluklar, oradan çıkan boşluktan üst tura çıktı ama yani şunu da söylemem lazım. üç takımlı grup bir daha olmasın ya. Abi şu nasıl bir görüntü? Bak yüzde yirmi beş yüzde yirmi beş galibiyet oranıyla üst tura atlayan takım var abi. Yani yüzde elli ile falan atlanamayan durumlar oluyor. yüzde yirmi beş ile üst tura atlayınca bir takım çok garip gerçekten şeyler oluyor. Bir daha üçlü grup yapmasınlar rica ediyorum. Çok saçma sapan işler oldu grupta. Ama e, Pentanet e, Unicorns of Love'a karşı daha baskılı olabileceğini, daha onlardan daha, onun en azından onlar kadar oynayabileceğini, onları da beş maçlık bir seride. Tabii tam beş maçlık bir seri olmadı. Aralara zaman girdi. Başka maçlar falan da oynandı ama ne olursa olsun totalde beş kere karşı karşıya geldiler ve üç iki kazanmayı başardı Pentanet G G. Onları da tebrik ediyoruz. Tarihlerinde ilk kez üst tura çıkmayı başardılar. Şimdi ikinci günde, yani beşinci gün oluyor. İkinci tek gruplu günde bizimkilerin grubu var. Evet, ne yazık ki. İlk maç açılış maçı saat Türkiye saatiyle dörtte Wildcats Mad Lions maçıyla başlıyor ki zaten bence grubun kaderini belirleyecek e, birinci, yani ilk iki maçta bence grupta ne olacağı çok belli olacak. Wildcats bu maçı kaybettiği anda Mad Lions bence birinci olacak. Birinciliği biraz garanti gibi. İkinci maçta da P S G Talon Pain Gaming'i yendiği anda zaten Mad Lions ve P S G Talon hani birincilik ikincilik için kendi aralarında e, kapışıyor gibi olacaklar. Ondan sonrasının çok önemi kalmayacak. Ama bir mağlubiyet çıkarsa baştaki maçlarda işler o zaman değişebilir. Ya Pain Gaming'in P S G'yi yenmesi ya da Wildcats'ın Mad Lions'ı yenmesi durumunda bu grup hala her şeye açık bir grup. Zaten oynanan oyunlara baktığımızda da aslında herkes herkesi yenebilecek gibi gözüküyordu grupta. Çünkü bu grubun üst takımları R N G kadar dominant ve istikrarlı değil. Onlar kadar baskılı oynamıyorlar. O yüzden da üst sıra, üst torba takımları. Ee, o yüzden burada hala ortalık karışabilir. Matematiksel olarak bu arada dörtlü tiebreak ihtimali bile devam ediyor grupta doğal olarak. Ee, ama çok yakın bir ihtimal olarak görmüyorum dörtlü tiebreak ihtimalini. Şu ana kadar oynanan oyuna baktığımızda ilk maçta Mad Lions'a dağıldıktan sonra P S G Talon çok ciddi toparlanmış gözüküyor. İlk maçta P S G'yi dağıttıktan sonra Mad Lions çok çökmüş gözüküyor. Ee, yani hiç temiz oyunlar oynanmıyor. Bakalım bir gün araları vardı. Takımlar nasıl gelecekler? Ama benim tahminim e, bu grupta nasıl bir sonuçla çıkarız? Benim tahminim Mad Lions beş bir bitirir. Bugün bir tane lose alırlar. P S G Talon da beş bir bitirir. Diğer iki takım da bir beş ile bitirirler bence. Evet, ben niye bugün P S G Mad Lions'ı yenecekmiş gibi bir tahmin yaptım? Bilmiyorum. Öyle bir hissiyat geldi içimden.
Planla projeli değildi. Bence Mad Lions çok daha iyi takım bu arada şu anda. Yani baktığımız zaman P S G Talon'a abi üst üst yani bak şimdi orta orman dengeleyebilirler. Tamam, River Elio'yu dengeleyebilir. Maple Humanoid'u dengeleyebilir. Belki alt koridorda da iyi bir eşleşme bulurlarsa dengeleyebilirler ama Hanabi hiçbir şey yapmıyor abi ya. Yani Armut'un gene yarı kaçmaması hiç işten bile değil. Ben niye P S G kazanacak dedim. P S G Allah Allah. Allah söylet demek. Bence P S G yani kazanamazlar. Ya mantıklı düşününce kazanamazlar bence P S G Talon. Yok, Mad Lions tam maç vermez. Ya Mad Lions ya beş bir ya altı sıfır. Çok büyük ihtimalle. Ee, çok iyi oynamasalar da çok da bu gruptakilerden çok daha iyi takım olduklarını düşünüyorum. Saat dörtte e, aynı zamanda live viewing de yapacağım. Twitch T V slash Halpern kanalında benimle buluşabilirsiniz. Grubun e, maçlarına live viewing yapacağım. E, şansımız devam ettiği yere kadar, Wildcats'in gruptan çıkma şansı devam ettiği yere kadar live viewing devam edecek. O şans bittiği anda kapatacağım. E, bakalım nereye kadar dayanacağız. Kaç saatlik bir yayın olacak. Şimdiden görüşmek dileğiyle. Geldiğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.